Selamünaleyküm takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saray sarması yapacağım. iki bardak Hindistan cevizi. Tepsinin hiçbir açık yeri kalmayacak. Şimdi bunu böyle düzleyelim. Bol koymazsak Hindistan cevizini saramayız. Şimdi bu hazır takipçilerim. Yapılışına geçelim. Şimdi yapılışına geçiyoruz takipçilerim. bir litre süt. Bir su bardağından bir parmak eksik un. iki yemek kaşığı nişasta. Bir bardak şeker. Şimdi bunu iyice çırpalım, sonra ocağa koyarız, koyacağız. Şimdi ocağa götürelim. Pişene kadar karıştıralım takipçilerim, yoksa dibine tutar. Pişince görüşelim. Şimdi canlarım, bu koyulaştı. İçine iki paket vanilya, bir buçuk yemek kaşığı tereyağı, Canlarım, böyle pişirdim, pürüzsüz olacak. Şimdi bunu böyle azar azar şimdi böyle düzlüyoruz. Şimdi canlarım üstüne bir su bardağı ceviz. Şimdi bu üç saat dolapta donmasını bekleyeceğiz canlar. Canlar, şimdi sosunu yapıyoruz. Bir, iki, iki bardak sütten bir parmak eksik. iki paket krem şanti. Canlarım, krem şantimiz oldu. Şimdi bunu dolaba koyalım. Dolaba koyalım. iki saat bekleyecek. Görüşürüz canlar. Şimdi canlarım, pastamız dondu.
Şimdi üstünün krem şantisini dökelim. Şimdi bunu iyice yayalım üzerine. Takipçilerim böyle ortadan kesiyoruz. Sonra böyle. Şimdi canlarım, ben böyle kalıp kalıp kestim. İsterseniz sarıp yapın, isterseniz böyle yiyin. Ben böyle olmasını tercih ettim. Kanalımda kalın, hoşça kalın. Beni takip etmeyi unutmayın canlar. Hayırlı günler. Canlarım bak ben böyle tabağa koydum. Böyle. Lokum gibi. Yapıp deneyeceklere afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın, kanalımda kalın.